Canım, gel, gel.
Bir imzanızı alabilir miyim Bennu Hanım?
<laughs> Cem! Çok korkuttun beni.
Affedersin, korkutmak istemedim.
Çok şaşırdım seni gördüğüme.
Asıl ben şaşırdım. Gözlerime inanamadım görünce. Ne işin var senin burada? Meşhur olduğunda hayranlarından mı kaçıyorsun?
Ay yapma Allah aşkına.
Hakikaten ne işin var?
Kafa dinlemeye geldim. Otursana.
Haşim, iki çay bize.
Peki abi.
Ee, senin ne işin var burada?
İş be Bennucuğum. Akbaşlar var ya sanayici.
Hı hı.
Onlara yazlık yapıyorum.
Oh.
Usta milletinin başında durmazsan ne olur biliyorsun. Nasıl özlemişim seni. Ne kadar oldu görüşmeyeli?
Galiba beş yıl falan oldu.
Daha fazla. En son Nazlı'nın evinde karşılaşmıştık.
Aa evet, haklısın. Ee, Rüya nasıl? Nerede? Ne yapıyor?
Ayrıldık biz.
Yapma ya. Çok üzüldüm. Ne oldu Cem? Siz birbirinize çok yakışıyordunuz.
Olmadı. Yürümedi işte. Boş ver. Ee Bennu? Bu ne? Gazeteyi açtım bir baktım sen. Çok güzel çıkmışsın. Dedim Bennu hiç değişmediği gibi daha da güzelleşmiş. Nereden çıktı bu? Anlatsana.
Aman bakma öyle güzel durduğuna. Aslında çok can sıkıcı bir durum. Ali Baba'nın çay bahçesini hatırlıyor musun? Kahvaltıya diye giderdik. Akşama kadar otururduk. Ders mers hak getire.
Sen ikide bir tuttururdun.
Hı.
Hadi gidelim, hadi gidelim. Çok inektin be.
Aa, sen değildin sanki. Ay Ali Baba gelirdi başımıza. Siz ne biçim talebesiniz? Kalkın gidin evinize derdi.
Ali Baba'ya. Yaşıyorsa kulakları çınlasın.
Oğlum, doğal çay bunlar.
Ah.
Başkalarınınkine benzemezlerdi.
Rüya nasıl kızdırırdı ama Ali Baba'yı. Deniz çay bahçesinin çayları daha iyi derdi.
Hı hı.
Hı. Özür dilerim. Çok oldu mu ayrılalı?
Beş ay.
Daha yeni sayılır.
Kabullendim ama artık.
Gerçekten çok üzüldüm Cem. Sizin ayrılacağınız hayatta aklıma gelmezdi.
Ne yapalım oluyor. Hayat bu. Ee, sen anlat asıl. Kerem İnceoğlu ile birlikteymişsin galiba, öyle bir şeyler geldi kulağıma.
İdim.
Sen de mi ayrıldın yoksa?
Yani. Aslında birlikte miydik değil miydik ondan da pek emin değilim ya.
Nasıl yani?
Boş ver. Uzun hikaye anlatırım bir ara.
Sıkma canını. Her şey geçiyor zamanla.
Sorun da bu zaten. Her şey geçip gidiyor, ben öylece bakıyorum arkasından.
Ee, ne yapacaksın bugün?
Bilmem. Kitap okurum, yürüyüş yaparım, aylaklık işte.
Benimle gelsene. Önce bir inşaata uğrarız. En son marifetlerimi gösteririm sana. Sonra da çevreyi gezeriz. Ha?
Olur.